Bak kardeşim böyle küçücük bir sübye. Hemen bak. Güzel. Şuna da iki tane. Gönder gitsin. Kolyoz. Bak görelim. Şu ağzı kapatıyoruz kardeşim. Şöyle çıktı. Ayarlı olduğu için de ayarını uzatıp şuradan kapatıyoruz. Şöyle. Gönder gelsin. Evet bak. Ben senin için bak TESOROyu görüyor musun kardeşim bak. Bak. Gel bak kardeşim bak. Bir kepçeyi alırsak sanki daha iyi olacak gibi. En azından bizim karnımızı doyuracak kadar var. Böyle.
Oo güzel. Bence.
Koparmış bir tanesini. Evet kardeşim bak. Güzel. Antenli.